Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. 22-28 Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, haftanın ilk günlerinde burcunuzda ilerleyen Uranüs'ün Aslan burcundaki Jüpiter'le güzel bir üçgen açısı olacak. Bu ateş üçgeni sizin de yaşama daha iyimser, heyecanlı ve coşkulu yaklaşmanıza imkan verebilir. Tabii karşınıza önemli sürpriz fırsatlar da çıkarabilir bu durum. Şans evinizde ilerleyen hem Jüpiter hem Venüs sizi de aslında çok şanslı kılıyor. Özellikle aşk, duygular, romantizm, çocuklar, sanatla ilgili konularda daha şanslısınız. Eğlenceli ortamlara katılabilirsiniz. Yeteneklerinizi iyi ifade edebilirsiniz. Kendinizi özellikle toplumsal hayatta ön plana çıkarabilirsiniz bu dönemde. Bunun yanı sıra gezegeniniz Mars bu hafta burç değiştirecek. 24'ünde Yengeç burcuna geçecek. Yengeç burcuna geçmeden önce İkizler burcunun son derecelerinde ilerlerken Satürn'le de biraz sert bir görünüm yapacak. O nedenle ayın özellikle 23'ünde ve 24'ünde kaza ve sakarlıklara biraz yatkınlık olabilir. Trafikte araç kullanırken daha dikkatli olmanız gerekiyor. 24'ünde Mars Yengeç burcuna geçecek ve 9 Ağustos'a kadar kalacak. 4. ev alanınızda ilerleyeceği için ve açı olarak size birazcık zaman zaman sert bir pozisyonda yer alacağı için dikkatli olmamız gerekecek burada Mars'ta. Çünkü Mars Yengeç burcunda bulunmayı sevmez. Burada duygularımıza, özellikle ruh halimize, ruhsal durumumuza biraz zarar verebilir. Çabuk huzursuzlaşabiliriz, sinirlenebiliriz, gerginleşebiliriz. 4. ev alanı olduğu için özellikle aile içi ilişkilere biraz daha dikkatli yaklaşmanız gerekecek bu dönem içerisinde sevgili koçlar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz